Hoş geldin Emineciğim.
Hoş bulduk.
İş açtık başına.
Evet, biraz öyle olmuş ama nazarlık diyelim.
<laughs> Nazar diyelim, nazar diyelim. Bizim nazarımız arkadaşlar. Apliğimizin ee, ufak bir kaza geldi başına arkadaşlar. Cansucuğum verniklerken e, kırıldı.
Kırılmış ucu yapıştırıyoruz.
Kırılmış. Dedim yavrum canı sağ olsun, hiçbir şey olmaz.
Aynen. Şimdi onu yapıştıracağız.
Şöyle yapıştırıyorlar.
Aynen. Hı hı.
Onlar yapıştırıyorlar. Emine gelene kadar biz de uyuduk arkadaşlar. Aslında ben bir uyandım, Ali'yi gönderdim işe. Ee, ondan sonra azıcık böyle oturayım bir şeyler yapayım dedim ama yok arkadaşlar, dayanamadım.
Şimdi bu tarafa tutacağım.
E, kafam dolu, beynim dolu. <laughs> Çok böyle hoş değilim bugün diyebilirim. Ee, çok yorgun hissediyorum kendimi. Öyle olunca şu kırlentleri düzelttim, gittim yattım arkadaşlar. Şöyle Ali'nin e, hazırlamış olduğum kahvaltıyı makineye koydum, bulaşığını. Şimdi hemen çayımızı demledim. Kız. Şöyle hemen çayımızı ocağa alıyorum. Caner'i de markete göndereceğim arkadaşlar. Emine ekmek hamuru getirdi. Telefonda konuşmuştuk. Ekmek hamuru aldı sağ olsun. Yine bundan şöyle hızlıca bir pişi yapacağım. O zaman kahvaltı hazırlığımız ve yeni günümüz başlasın arkadaşlarım. Yeni gün güzellik getirsin hepimize inşallah. Sabahleyin kahvaltı hazırlığından sonra, Ali'nin kahvaltı hazırlığından sonra şuraları falan bir temizledim arkadaşlar. Şuraları falan bir hallettim, parlattım. Davlumbazımız hala çalışmıyor için, parçası gelmediği için mutfağımız yağlanmaya devam ediyor yani anlayacağınız. Şu ahşap sunumlukları oraya aldım, o köşeye aldım. Şöyle boydan boya temizledim tezgahımı. Su şişemizi getirdim. E, biliyorsunuz e, arıtmamız yok. Oradan kullanıyoruz. Küçük şişelerden kullanıyoruz suyu. Hatta bu sıcaklarda çok iyi oluyor. Herkes alıyor bir tane şişe eline. Arkadaşlar içiyor. Ne kadar su içtiğimizi görüyoruz, anlıyoruz. Neyse bakalım, ben hemen şu kahvaltı hazırlığımı tamamlayayım ve kahvaltımıza geçiş yapalım.
Şöyle kahvaltı soframızın hazırlığını da tamamladık sayılır arkadaşlar. Şimdi bardaklarımızı, çatallarımızı, tabaklarımızı ve reçellerimizi de getirdikten sonra hemen kahvaltı faslına geçiş yapabiliriz.
Evet.
Evet Ali Beyciğim.
Emine boyuyor.
Emine vernik atıyor. Ali Beyciğim gitti geldi.
Çıraklık eğitimimizi izliyoruz.
Sen yaparsın bu işleri Ali.
O iş benim işim de. Ben şunları tekrar boyayacağım. Bunların boyası var değil mi?
Neyleri? Dün akşam biz Emine ile konuştuk. Ee, hatta boyayın dedi de yetiştiremedik
Hatta ben boya demiştim, boyamamış.
Ben, ben boyayacağım oraya.
işte yapın.
Bu solmuş.
Onun dantel rengine boya.
E sen başla o zaman.
Ali
Başla.
Boyası var mı onun?
abi.
Ha?
Var boya. Fırça da var.
Kocacığım boya var. Dantel rengine boyayacağız.
Niye?
Sen onu boya.
Ama ver, vernikli şu anda bu.
Bir, şey,
Verniği.
Olsun.
bir şey olmuyor.
Verniğin üstüne sıkıntı değil.
Bir şey olmuyormuş, olmuyormuş.
Boya. Bir ara boyarız ya. Şimdi yatayım ya.
Şimdi yat sen yat, yoruldun. Nasıldı atış?
Yoruldum. Sıcak olur.
Azıcık bugün biraz daha serin arkadaşlar. Çayın başına Ali Beyciğim geçti arkadaşlar.
Abi bu iş benim işim.
Kahvaltı soframız hazır.
Orijinal koyarım böyle. Bak ikisi bir arada.
Evet, önce demi koyalım, sonra çayı koyalım canım.
Sonra bunu kesiyorsun. Devam ediyorsun bak.
Geçen gün kimdi onu söyleyen?
Ben bu bak. Böyle beraber aktarıyorsun.
Ha?
Demin alıyor bunu kesiyorsun, bu devam ediyor.
Hmm.
Sistem bu.
Arkadaşlar çaydanlığımızın yağını görmeyin. Pişi pişirdik çünkü. Hamur kızarttık yanında. E, Caner'e doldurmadın mı?
Çay,
Sence o içer mi anne?
İçmez herhalde.
çay, çaydan muaf.
Haydi bakalım. Kahvaltı sonrası çay keyfimizden sonra arkadaşlarım kapakların son işlemleri artık yapılıyor. Emineciğim şöyle gold detaylarını geçiyor. Cansucuğum kapakların e, apliklerini santim santim ayarlamaya çalışıyor şu an cetvelle ölçerek. Çok güzel bir şey çıkıyor ortaya arkadaşlar. Kapaklar artık bugün takılacak bakalım. Şöyle çok hummalı bir çalışma var burada. Kaç gündür? Kaç gün oldu Emineciğim?
Pazar gece başlamıştık işte. Beş gün değil.
Ya o kadar oldu mu kız?
Tabii.
Aa, beş gündür Emine çalışıyor bizde.
Hmm.
<laughs> Emineciğim ya sağ olasın valla. Allah razı olsun. Çok güzel oluyor ama. Gerçekten şahane. Yani bütün emeğe, yorgunluğa değiyor yani.
Evet. Önemli olan sonucun güzel olması.
Evet. Sonuçta içimize siniyor zaten.
Olacak inşallah.
Çok şükür.
Alabilirsin. Oldu bence.
E, aplikleri düzgün yapıştırabilmek için şöyle bir e, çerçevemiz vardı arkadaşlar. Köşeye onu yerleştiriyoruz. Orantısı düzgün olsun diye, her bir yeri birbirine eşit olsun diye o şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi Emineciğim ikinci apliği yapıştıracak. Aplik boyu da tam denk geldi böyle içine.
Tersine geldi.
Tutsana diğer ucundan Emine. Çevir çevir.
O tarafa geçeyim mi Cansu? Gel. Hı.
Evet. Tamam. Yapıştı. Bu şekilde kapaklar yapıştırılacak. Aplikler kapaklara yapıştırılacak arkadaşlar.
Elim.
Yamuk gidiyor ama şu an bayağı aşırı hem de.
Arkadaşlarım o kadar stresli bir ortam var ki evde. Aplikler yapışırken şimdi kulp yerleri açılıyor. Ay çok stresliyiz. Oldu mu? Kızlar.
Hı hı.
Olacak iş.
Olacak inşallah. <laughs> Ben geriliyorum arkadaşlar. Gerim gerim geriliyorum. Gerçekten o kadar geriliyorum ki böyle bir şeyler yapılırken. Geleyim mi? Çekeyim mi Emine? Kulpları, kulpları takıyor şimdi.
Gelme gelme.
Herkes böyle bir heyecan yapıyor arkadaşlar. Yani olur mu olmaz mı? Az önce
O kadar çıkartmadan yapmak lazım.
Şey kalıyor.
ne oldu?
Cansu kısa kalıyor.
Vida kısa değil mi?
Hı hı.
Hmm. Şey arkadaşlar e, kulpları takmaya çalışıyorlar da işte önce bir e, kulp yerini açarken sıkıntı yaşandı.
Geri çekeceğim şimdi sen.
Şimdi de şimdi de işte e, vida kısa geliyor falan. Gerçekten hem çok heyecanlı hem de çok stresli bir e, ortam var burada. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüze göre oluyordur. Ben böyle mümkün olduğunca kendimi geriye çekmek istiyorum. Çok kaygılanıyorum ben. Niye böyle oluyor Emine? Böyle şey yapıyorum böyle.
Detaycı mıyım? Hayır ya, öyle değil. Çok detaycısın diyor Emine. Gerçekten detaycıyım galiba arkadaşlar. Böyle gözüm <laughs> istediğim gibi olmalı her şey falan dermişim. Bilmiyorum, hani bu da benim kişilik yapım galiba. Hmm, iyi midir kötü müdür bilmiyorum ama öyle yani arkadaşlar. Ya sonuç çok güzel olacak. Çok güzel parçalar oldu. E, en son işte böyle şeyler takılacak. E, kapaklar konsola takılacak. Çok değişik farklı bir salon olacak arkadaşlar. Neyse bir bakayım ben de kızlara. Bazen beni diyorlar sen git, sen git biz yapıyoruz, sen git biz yapıyoruz diyorlar. Sürekli bir fikir alışverişi var. Öyle mi olsa, böyle mi olsa, şöyle midir, böyle midir diye. Ali Beyciğim de atışa gitmişti bugün. Ee, o da evde. Onu gönderdik arka odaya. Bugün hava birazcık serin arkadaşlar. Böyle hafta sonu yağmur gelecekmiş. Ee, hava böyle kapandı yani. Yağmur geliyor galiba. Hatta Atakum'da yağmur varmış. Atıştırıyordu falan dedi Ali. Ee, Samsun'a gitti çünkü atışa. Öyle. Buraya da onun serinliği düştü galiba. İki gündür, üç gündür hiç esmiyordu ev arkadaşlar. Böyle camların her yerini de açsak esmiyordu. Bugün birazcık daha iyi bakalım. Oldu mu kız? Bakalım hadi olmuş mu?
Vidaların boyu çok kısa. Şunları şöyle tutuyor.
Tuttu değil mi şimdi? Kulpumuz da bu şekilde bacılarım. Öyle çekme yavrum.
Bırak sen elini bırak.
Şey, sen bırak bebişim.
Sen bırak.
Ağırlık yapma.
Yol mu diye bakıyoruz sonra elimizde kalmasın.
Tamam bakıyorsun da bu tamamen kapağı tartıyor.
Diğerini de delelim bir daha Cansu.
Diğer türlü öyle olmaz. Telefon çalıyor. Benim telefonum mu? Ha.
Murat arıyor baba.
Şöyle işte arkadaşlar.
Baba. Sen burada bekleyeceksin.
Şöyle.
Menteşelerini de takıyoruz.
Şöyle menteşelerimiz takılıyor arkadaşlarım. Bu takıldı. Son apliğimiz de yapıştı arkadaşlarım. Üstüne koyma yavrum. Şöyle. Şuraya bir bakar mısınız? Alet, edevatlar. <laughs> Tornavidalar işte. Artık
Artık sonlara geliyoruz.
son aşamaya geliyoruz. Evet, saçı başı dağıtsın Emine.
Saçım başımı <laughs> düzeltelim.
<laughs> Nasıl yoruldun değil mi?
E biraz yoruluyoruz tabii.
Stresli değil mi?
Evet.
Seninle
Ya bir de yani
Bana bir...
çalışmak stres.
<laughs>
yo ondan değil de yani başkasının işini yapıyor olmak stresli.
Yo rahat ol. Benlik bir... <laughs> Bunu söylemek için geç kalmadın mı diyecek ama. Yo rahat ol gerçekten. Sen benim pimpirikliliğime bakma yani. Ben
Ya öyle de hani kendine olsa oldu olmadı hiç önemli değil gibi şey yapıyorsun ama hani bu bir tek senlik değil.
hiç ama hiç dert değil Emineciğim. Senin canın sağ olsun. Gayet de güzel oldu. Gayet de güzel oldu.
Cansucuğum, çırakçım şunu çeker misin?
Zaten Emine zaten arkadaşlar işinin hani hakkını ne yaparsa yapsın yani. Hani sadece boyama için demiyorum. Her konuda bu şekilde. Yani hani en iyisini yapmak için uğraşıyor. Ben de pimpirikleniyorum işte böyle öyle mi olacak Emine, böyle mi olacak <laughs> Emine? Biraz darladım onu ama Neyse bakalım ya. Güzel güzel oluyor.
Şundan bakıp direkt şey yapalım.
Yani ben darlamasam zaten o düşülüyor arkadaşlar. Değil mi Emine?
Evet.
Şundan bakıp belirleyelim mi direkt?
Yo, yirmi sekiz buçuk ölçelim yine Cansu. Diğerini ona göre ayarlarız. Ona göre bilemeyiz.
Şöyle.
Hangisi yirmi sekiz buçukta? Alttaki mi üstteki mi? Hafif bir kaydırdık ya sonradan.
Alttaki.
Şöyle hesaplar, kitaplar arkadaşlar.
Alttan yirmi sekiz buçuk.
Neresi altı bunun?
Şu yirmi sekiz.
Türk kadınından korkulur.
Bunun altı burası.
Hmm.
Arkadaşlarım, Türk kadınından korkulur.
Haydi.
Elinden bir uçan bir kaçan kurtulur. Ya ben gerçekten strese giriyorum böyle, o yüzden uzaklaşmak istiyorum <laughs> yanlarından. Bazen de diyorlar ki sen git, sen bizi <laughs> geriyorsun falan diyorlar bazen. Aşağı kaydı ama o, değil mi?
Yok, şurası. Orası siyah şey, kalem kaydı.
Evet, evet. Evet.
Şeyimiz nerede?
Arkadaşlarım, Ali diyor ya bana bazen eve gelen usta kaçıyor diye. <laughs> Ay bazen de şey diyorlar, senin hani sen böyle işveren olsaydın seninle çalışmak istemezlerdi falan diyorlar. Ne bileyim arkadaşlar, yani eminim siz de öylesinizdir. Yani böyle detaycısınızdır diye düşünüyorum. Hemen sordum, detaycı mısınız değil misiniz? Aman olursa olur, olmazsa olmaz, önemli değil mi diyorsanız diyorsunuz, yoksa yani güzel olsun, olmuşken güzel olsun, hani olmuşken şöyle olsun böyle olsun mu diyorsunuz? Size de sordum valla. Merakla, sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs> Ay Allah'ım ya. Çok güzel olacak sonuç ha?
Neye gülüyor? Neye gülüyor?
<laughs> Sana. <laughs> Merakla bekliyorum diyorum ya, Emine de oradan gülüyor. <laughs> Neye gülüyorsun diyor bana da. Valla beş gündür de bir aradaymışız. Günler nasıl hızlı geçiyor. Demek ki o beş günün yorgunluğu var bizde Emineciğim.
Tabii ki.
Yani ben de diyorum niye böyle yorgunum şeyim. Neyse bakalım. Ne açıyorsun, radyo mu? Bir taraftan da radyomuzu dinleyelim.
Hani biraz da spor yap.
Ve Ali Beyciğim de olaya dahil oldu arkadaşlar. Emine ile beraber kapakları takmaya başladılar. Hatta iki kapağı Emineciğim taktı. Ali Beyciğim de yardıma geldi.
Geliyor mu dersin acaba? Oluyor mu dersin acaba?
Bakalım. Ha?
İşte ben buraya giremiyorum Yeliz.
Giremiyor mu?
Ben, ben geçeyim o zaman.
Burası çok şey oldu ya. Niye?
Solaksın ama rahat kullanırsın.
Uzak oldu bir de o şey. Ben bir Ya bizim yardım etsene bayanlara.
Kaydır biraz. Ali'ye doğru ittir Emine.
Dolaba doğru.
Arkadaşlarım aynamız evet hazır.
Ve şuraya yaklaştırayım açalım.
Şimdi konsolu da ittiriyoruz.
İtik de bana doğru.
Biraz Ali'ye Emine.
Evet, şimdi koltuğun örtüsünü böyle çekip açın.
Tamamdır.
Biraz daha it.
Dur. Dur Emine, dur. Evet, çek bakalım Emineciğim, sen çek. <laughs> Çek.
Çekiyorum.
Evet, konsolumuz ay çok güzel oldu. Şahane oldu arkadaşlarım ya. Ay elin kolun ağrımasın, ağrımasın Emineciğim. Bir iki yerinde boya e, zedelenmesi oldu. Onlar düzeltilecek arkadaşlarım. Güzel oldu, çok güzel oldu. Emine'yi uğurladım arkadaşlar. Sağ olsun canım arkadaşım. Çok güzel iş çıkardı. Kapıdan da bize bazı şeyler söyledi. Böyle yine vernik sürülmesi gereken yerler falan var. Onları halledeceğiz. Eli kolu ağrımasın Rabbim. Yüzünü güldürsün her yerde inşallah. Allah'ım bin kere razı olsun. <laughs> Canım arkadaşım benim ya. Arkadaşlarım salonumuzun işi bitti sayılır. Şöyle bir toparladık. Ben bir tarafta çamaşır katlıyordum. Bizimkiler aynayı asarken, konsolu son yerini ayarlamasını yaparken arkadaşlar. Ondan sonra katladığım çamaşırları falan yerleştirdim, düzenledim. Cansucuğum arkadaşıyla buluşmak için evden çıktı. Emineciğim gitti. Ondan sonra ben de hemen şimdi yemek hazırlığına geçiş yapıyorum arkadaşlar. Yemeğimiz ne olacak? Ankara tava olacak. Gördüğünüz gibi bir paket şehriyemiz var. Burada da göğüs etimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle güzel bir Ankara tava yapalım. Ondan sonra karnımızı doyuralım. Vallahi az önce Ali Beyciğim davlumbazımız için aradı arkadaşlar. İçinin böyle alt katlarda pişen yemeklerin kokusunun bizim evimize girmemesi için bir aparatı varmış. Şöyle açılıp kapanan e, davlumbazın içinde daha önce de söylemiştim. O parçayı biz tamamen atmışız. E, sadece o içindeki kapaklar değişebiliyormuş. Tamamen attığımız için e, davlumbazın o e, havalandırma borusunu takamadık arkadaşlar. Usta takamadı. O yüzden e, parça siparişi verdik. Onun gelmesini bekliyoruz. Az önce aradı da sordu. Daha dedi gelmedi abi, bir bakayım ama dedi. Hani gelmiş olsaydı zaten getirecektim dedi abi.
Ee, ondan sonra işte ocağımız yağlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Evimize de bütün kokular sarıyor. Olsun bakalım ya, evimiz bayağı bir düzene girdi artık. Çok şükür Allah'a. Konsolumuz da bitti. Bir iki böyle vernik sürülmesi gereken yerler var. Birazcık daha böyle kurumasını bekleyeceğiz ama benim çok içime sindi. En son böyle detaylı olarak da çekeceğim size inşallah. Ee, çok içime sindi. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ee, beğenenler olacaktır, beğenmeyenler olacaktır. Hiç önemli değil. Ee, herkesin canı sağ olsun. Benim o kadar çok içime sindi ki. Öyle yeşille ahşap renginin uyumu muhteşem oldu. Bana göre çok güzel oldu. Her şeyden en önemlisi arkadaşım yaptı. El emeği, günlerce uğraştı. Gerçekten de gönül rahatlığıyla söylüyorum ki ortaya çok güzel de iş çıkardı. Maşallah, subhanallah, Rabbim her daim yüzünü güldürsün inşallah. Sadece Emine Cem'in değil, herkesin, hepinizin, bütün sevdiğim arkadaşlarımın, herkesin yüzünü güldürsün Rabbim. Şimdi sizinle şu Ankara tavamızı bir yapalım. Ha bir de e, Hamiyet abla galiba yorum yazmış arkadaşlar, benden bahseder misin demiş. Kanser hastasıymış. E, seni izliyorum, moral buluyorum demiş. İnşallah ismini yanlış söylemiyorumdur. Hamiyet ablacığım, Rabbim şifaların en hızlısını, en şifalısını nasip eylesin. Rabbim e, dar gününü güzel günlere çevirsin inşallah. Zorunu kolay eylesin. Sağlığına tez zamanda kavuştursun seni ve bütün hasta kullarını inşallah. Rabbim kimseyi hasta, e, sağlığıyla sınamasın. Kimseyi hastane köşelerinde uğraştırmasın. İnşallah dualarım seninle ve bütün hasta kulları için e, Rabbim gerçekten şifa versin. Canı gönülden diliyorum. Yemeğimizi yapalım. Özellikle yazmış hani kanser hastasıyım, seni izledikçe moral buluyorum, lütfen bahseder misin diye. Aklıma geldi ve söylemek istedim. Hepinizi çok seviyorum. Keşke hepinizin ismini tek tek söyleyebilsem. Hepinizle ayrı ayrı diyalog kurabilsem, görüşebilsem, konuşabilsem. Canı gönülden diliyorum. Bunları gerçekten yapabilmeyi çok istiyorum ama öyle bir telaşın, koşturmacanın içindeyim ki yorumlarınıza bile dönüş yapmakta çok çok zorlanıyorum. Ee, Samsun'daki hayatımızdan çok daha farklı oluyor buradaki hayatımız. Çok daha yoğun geçiyor arkadaşlar. O yüzden ben hani böyle videoları çekip karşınıza gelebildiğime şükrediyorum yani. O derece düşünün artık. Bazen hani yetiştiremediğim için bunaldığım da oluyor. Aklım sizde kalıyor. Çekmesem mi bugün acaba diyorum. Sonra merak edenlerinizin olduğunu biliyorum. Sevenlerimin olduğunu biliyorum. Allah razı olsun. Diyorum hadi Yeliz, yorgunsun ama boş ver. E, sevenlerine üç beş kelime de olsa, üç beş dakika da olsa, on dakika, yirmi dakika da olsa sevenlerine bir selam ver. Hayatın içinden bir şeyler paylaş diyorum. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. O zaman ben şu tavamızı, Ankara tavamızı bir yapayım, halledeyim, yemeğimizi pişireyim. Ondan sonra bakalım buluşuruz sizle, görüşürüz yine.
Şöyle Ankara tavamız pişti arkadaşlar. Hemen bir karıştırayım istedim. Çünkü e, düz bir tava değil ya, wok tavada pişiriyorum. İnanın o kadar çok alınacak ihtiyacım var ki tava, tencere, <laughs> neler neler ama hepsini böyle yavaş yavaş yaparız. Allah'ın izniyle alırız inşallah arkadaşlar. Ee, şey karıştırayım dedim çünkü ortada kalan kısmı böyle dibine yapışmaya başlamıştı. Şimdi birazcık da demlenmeye bırakacağım. Ankara tavamız pişti. Yanına da güzel bir cacık yaparım. Oldu bitti arkadaşlar. Akşam yemeğimiz hazır. Çok lezzetli oluyor. Bilmiyorum sever misiniz ama sadece bu olsa bile yeterli oluyor bizim için. Şimdi altını kapatıyorum. Demlensin bakalım.
Yemeğimizi yedik, minnoşlarımızı sevdik arkadaşlarım. Lokumun keyfini gördünüz. Koltuk tepelerinde uyuyor minnoşumuz ya. Gerçekten onlar da çok bunalıyorlar. Aslına bakarsanız hep yerlerde yatıyorlar arkadaşlar. Senin odanda nerede yatıyor Cansucuğum? Cansu'nun odasında ayna var. Aynanın arkasına girip yatıyormuş. Evin içinde arıyoruz. Yani o boyunlarındaki zilleri olmasa, tasmaları olmasa minnoşları bulamayacağız arkadaşlar. İnanın e, o tasmalar bayağı bir işe yarıyor. Çünkü dolabın içinde falan kapalı kalabiliyorlar. Bir şıngırtamayla hemen duyabiliyoruz. Hatta geçen de buraya taşınmadan önce lokum dolabın içinde kapalı kalmış arkadaşlar. Bizim gardırobun içinde. E, Allah'tan arkasında delik falan var. Böyle kapakların arası da aralıklı. Vallahi nasıl korkuyoruz bir şey olacak falan diye işte. Her neyse onu da bir söylemek istedim size. Artık vedalaşalım arkadaşlarım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. beş gündür boya işleriyle uğraştığımız için birazcık da böyle yorgunuz. Hani yorucu da geçti ama çok keyifli ve çok güzel geçti. Bakalım böyle bakıyoruz bakıyoruz nasıl güzel oldu, nasıl güzel oldu diye. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eleştirilerinizi bekliyorum. Kırmadan, incitmeden söyleyeceğiniz her kelime benim için gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Eleştirileriniz de çok kıymetli, çok değerli. Beni yani kendimi geliştirebilmem adına veya dışarıdan kendime bakabilmem, dışarıdan bir gözle kendime bakabilmem adına çok çok kıymetli hani eleştirileriniz, yapıcı eleştirileriniz arkadaşlarım. E artık saat geç oldu. Gideyim. Bu akşam inanın sıcaktan da kamerayı elime alamadım. O kadar sıcaktı, o kadar sıcaktı ki. Her gün birazcık daha böyle fazla ısınıyor gibi ev. Heh, tutamadım telefonu da. Şu arkamızdaki e, simitçi sehpamızı, orkidelerimizin sehpasını da boyayacağız arkadaşlarım. En yakın zamanda inşallah. Bakalım onu da böyle salonumuza uygun bir hale getireceğiz. Önceden koltuklarımda böyle pembe e, pudra rengi kırlentler vardı. Teklik koltuğumun içinde pembe çiçekler vardı. O yüzden o renge boyamıştık. Bütünlük sağlıyordu. Güzeldi. Şimdi böyle eşyalar değiştikçe, parça parça eşyalar oldukça e, eşyalar bazı şeylerde birbirine uyum sağlamıyor doğal olarak. Hiç önemli değil. Rabbim sağlık versin. Her şey eşyadan ibaret değil, evden ibaret değil. Yavaş yavaş yapabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar evimiz için, yuvamız için çabalıyoruz, çabalamaya çalışıyoruz. Çok şükür bugünleri gösteren Rabbime diye dua ederek bitirmek istiyorum. İnşallah Rabbim sizin de kalbinizden, gönlünüzden geçen hangi güzellik varsa tez zamanda nasip eylesin. Her zaman yüzünüzü güldürsün Rabbim. E, ne diye dua edeyim hiç bilmiyorum. Rabbim hiçbirinizi darda zorda koymasın, sıkıntıya düşürmesin inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.